Like atmayı unutmayın. Bu yaz Stars'a giriyoruz, savaşıyoruz.
Brawl Stars değil. Honor
Sengay.
of
Kolay.
Kings. Ses açtım biraz. Birazcık kısalım da bizim sesimizi de duysunlar.
Var bana gelmiyor ki.
Biraz az geliyor.
Neden?
İlk kulaklık yok. Bir de birazcık kıstım, bize de duysunlar, tamam mı? Başlayalım mı?
Evet.
Ama herkes abone olunca. Bir de like atınca.
Evet.
Yoksa başlamayız mı?
Abone olun, like atın, oyunumuza hemen başlayalım.
O zaman başlayalım hemen.
Arkadaşlar abim komik mi? Evet, çok komik arkadaşlar.
O neydi?
Bir tane geliyor arkadaşlar.
Kedi ayağımı ısırdı. Tamam hadi izleyelim.
Arkadaşlar kedi de oyunumuzu.
Hadi seçelim. Bunu alayım mı? Neyse, bunu alayım mı?
Kulağımdan düştü bu.
Tamam çek. Eyvah. Tamam. Dönme dedim ama sen. Çok kıpırdarsan düşer. Bunu alalım. Aldım. Tamam. Değiştirdi ne var? Sersemet. Ya şifa alalım ya. Şifa güzel. Çünkü bu karakter kasma koridorunda olduğu için çok hasar oluyor değil mi?
Evet.
Sen de hiçbir şey bilmiyorsun. Evet evet diyor. O gözler ne lan? Böyle açıyorum.
Uykum geldi.
Deniz bu saatte de uykun gelmez. Anneanne. Ya videodayım. Tamam, devam edelim.
Arkadaşlar anneannemi çekmiyor.
Bizi görmüyorlar ki. Kasma koridoru. Buradan mı gitsen?
Ha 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 ha. Uçuyoruz. Anam ikinci de geldi. Kaç kaç kaç. Aa, bizim de geldi. Anam öldürüyor. Ben ölüyorum.
Arkadaşlar bu savaş güzel mi değil mi? Güzelse abone atın.
Hop. Ho, ho,
Kötüyse no atın.
Like. Like like.
Hayır. Kötüyse no atın.
Arkadaşlar biz bir ölmeden geri gidelim bence.
Evet arkadaşlar.
Yoksa öleceğiz.
Arkadaşlar bu oyunda bizim sesimiz çıkacak mı?
Çıkıyor çıkıyor. Onları değil bana soracağım. Onlar çünkü... Ya Deniz ben nereden? Nasıl anlatacağım sana onu? Kim var lan orada? Ah şifa. Aa benim canım full.
Arkadaşlar.
Lavenya'nın kendi kuralları mı var?
Arkadaşlar bence bana oyuncak alın.
Ya Deniz.
<laughs> Arkadaşlar bana Angela'yı alın. Ama bu burasında kaybolsun, tamam mı arkadaşlar?
Öyle bir şey yok ki. Allah. Heh, tamam.
Arkadaşlar bay abimi oynanmayın.
Hadi hadi kuleyi yıkalım değil mi?
Evet.
Kuleleri sevmiyoruz. Eyvah. Tamam çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık çık. Ya vur vur vur. Aha.
Ben şöyle renkli deniz olmayacak mı?
Deniz bununla çok güzel bir hareket yapabiliyorum da. Bak şunun da açılması lazım hasarın. Hasar açılınca.
Ama Poyraz ya.
Ne?
<laughs> Ama alt kafalı Poyraz. Bahçelerde düz düz.
Koca kafalı arkadaşlar.
Bahçelerde düz düz koca kafalı.
Arkadaşlar.
Traktör kafalı Poyraz.
Deniz arkadaşlar da ama.
Neden?
Daha komik olur. Bak bak yapayım mı? Bak uçuyorum.
Bahçelerde bol bol koca kafalı arkadaşlar.
<laughs> Ölüyorum lan.
Bahçelerde bol bol traktör kafalı arkadaşlar.
Geliyor. Tamam. Sen ister misin Deniz bu arada? Deniz ama kulaklığımı elliyorsun. Görünmezlik. <gasps> Yenileme yenileme. Kaç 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 kaç. Tam buraya gelemezler.
Ben gideyim, gideyim, gideyim.
Ben hangi dünyaya geldin?
Arkadaşlar o zaman biz biraz oynayıp geri gelelim değil mi?
Evet.
Arkadaşlar geri geldik. Deniz video başladı. Tamam mı? Deniz?
Tamam.
Birazcık oynadık. 6 ve V2 oldu. Şu an vs 2 oldu. Şu anlık biz yeniyoruz. 0 kilim var. Hayır 3 kill. 3 kilim var.
Yani bir oldum.
0 ölümüm. Hiç ölmemişim. Uçarak gidiyorum, uçarak. Yere inemedim ya. Gördün değil mi Deniz?
Evet. Sen o kırmızı mısın?
Bu ben şuyum bak. Ya. Yeşil olan benim.
Tamam.
Herkes öldürdü. Öldük. Siz bekletmeyin hemen. Tamam.
Öldürdün mü?
Şimdi geri geldik. Şimdi hocası. Hayır ben öldüm. Bir ölümüm var artık.
Kırmızıyı mı oynuyorsun?
Ya bak yeşil üstünde yeşil var ya.
Evet.
Üstünde yeşil olan benim işte. Bak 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 orada nasıl saklanıyor. Öldüreceğim lan onu. O beni öldüren kişi. Vallahi kafasını kırdım onun. Ha 4-5 oldu. 8'e 5 yaklaştılar bize. 8 ve 5 oldu. Pa pa pa. Hepsini vurdum. Pa pa pa. Hadi gir şuraya. Ha? Ya şunları bir halledelim. Yok ettim. Aha geliyor vallahi. Uçarak uçarak. Vallahi. Aa, her şeyi bastım. Bam, bam, bam. Deniz video devam ediyor. Ha. Durdurmadım. Ya pa. Hükmüne son. 5 de şu an yarısından fazlası bende. O zaman arkadaşlar biraz durduruyorum. Gene gelirim. Arkadaşlar çok fena savaş oldu. Açmayı unuttum ama yapacak bir şey yok. Şimdi yeniden doğduk. Birazcık oynayalım değil mi?
Hı hı.
6 leşim oldu. Bir leş daha kazandım. Şurada bak büyük savaş dönüyor arkadaşlar.
Oh, dance, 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 magic diyorsun.
Oraya gitmem lazım. Şöyle uçsam. Uçarak daha hızlı mı giderim?
Poyraz
Galiba
Poyraz ben bununla uzaklara gitsem ses gelir mi?
çok da değil. Arkadaşlar öldük yani. Sizi durdurmak zorundayım, sıkılmayın. Açtım. Arkadaşlar şimdi ölüyoruz.
Arkadaşlar çiftlikte mi dolaşıyoruz? Çiftlik gibi burası. Ama burası dövüş yeri. Arkadaşlar hiç siz dövüştünüz mü gerçekte?
Niye öyle bir soru soruyor? Yorumlara yazın ama, değil mi?
Evet. Ama gerçekte bize atın, tamam mı? Atarsanız biz de size bir hediye hazırlayız. Değil mi Poyraz? Evet.
Nasıl hazırlayacağız?
Evet. Onlara bir tane kıyamalı şöyle koyayım.
Adlarını söyleriz. Adlarını söyleriz videolarda.
Olur.
Çok güzel savaş yapıyoruz. Size açmışım hepsi.
Benim adım Clay.
Savaş çok büyük.
Benim adım Magic. Benim adım Kalaka.
Ben kaçıyorum. Aa, kaçamadım. 3 kere öldüm, 7 kişi öldürdüm. Tam durduruyorum sizi. Üzgünüm. Başladı.
Poyraz soy.
Neyi?
Ya soy.
Neden?
Ne? <laughs> Kaplumbağa neden?
Sen sor. Kaplumbağa neden mi?
Kaplumbağa neden?
Neden?
Neden de?
Hayır. Hayır.
Neden?
Hayır.
Arkadaşlar neden değil? Neden? Kaplumbağa, kaplumbağa neden?
Kaplumbağa deden.
Kaplumbağa kafan.
Senin kafan kaplumbağa mı?
<laughs> Senin kafan değil. <laughs>
Senin kafan kaplumbağa.
Hayır, senin kafan çok yavaş yiyorsun kaplumbağa olduğun için.
Sen hızlı mı yürüyorsun?
Evet.
Evet, öldürdüm. Aa!
Ben Angela'yım.
Kedi ne yapıyor?
Kedi tavukları tırmalıyor.
Birazcık durdurayım. Önemli anlarda açacağım. Arkadaşlar ölüyorum. Beni öldürdüler.
Arkadaşlar Poyraz'a klima atın, oyuncakların arasında kalsın, hırsızların arasında. Polisler de alsın götürsün hapse.
Vallahi kafanı kırarım.
<laughs> Kaya kaya kafamı göreyim.
Sen
Ya.
kara kafa.
<laughs> Dikdörtgen kafa.
Kedi de üçgen kafa.
<laughs> Sen değil. Sen.
Isırdım. Yanlışlıkla.
Bileyim.
Yanlışlıkla konuşurken.
Hayır bileyim.
Dikkat edin annem benim.
Durdurayım mı?
Merhaba.
Anne.
Ya.
Arkadaşlar Deniz gitti. Şimdi ben oynayacağım.
Allah Allah. Vallahi konuşurum ben. Kusura bakma.
<laughs>
Sen oyunda pırtlatıyorsan ben de konuşurum.
Yok anne. Durdurdum öyle yaptım.
Ha. Ya gider misin odana ya? Televizyon sesini açacağım.
Anne hala açık bak.
Vallahi kendin bilirsin.
Konuşuyorsun. Seslerin gidecek.
Ben de söylerim. Osuruyor sıçıyor bilginize derim.
Anne söyledin. <laughs>
Bebeğim. Bebeğim. Bebeğim.
Anne neden devi?
Hı? Ne dedim?
Neden devi?
Neden?
Kaplumbağa deden.
<laughs> Neden? Kaplumbağa deden. Babam öğretti bunu. Hı?
Ben öğrettim.
Baba, hı, Poyraz mı öğretti? Baba söylüyordu bunu hep.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Anne sessiz video.
Poyraz odana geç.
Ya bir durun.
Odana geç.
Video bitsin.
Değerlendirme sonucunda
Ha.
Arkadaşlar son dakika olduğu için durdurmayacağım.
Herkes diyor ama yanlış yaptınız diyor.
açıkçası çok emeğin olan ve bize de yıllar
İkisini de o şey yapacaktınız diyor.
Var.
boyunca
Burasında kırmızı.
Çünkü çok tahrik etti
çok faydası olmuş bir yarışmacısın.
Kız arkadaşıyla birbirlerini dövmüşler.
diyor.
Bunları çok iyi biliyoruz. Bizim için değerin her zaman çok yüksek.
Kavga. Televizyonda çıkmamış kavga.
Sen bana göre örnek bir annesin.
Ya nasıl ben öldürmedim onu?
Hayatı tek hareketle değil, geneliyle değerlendirmekten yanayım her zaman. Öyle fevri bir olaydan bir yere varmak
Ben artık babama bir bakayım.
Baban tuvaletteymiş ya.
benim için her zaman insanı yanlışlara götürür. Senin karakterinle ilgili bir değerlendirme asla değil bu.
Evet arkadaşlar son dakikalar.
Yaşanan bu olay bizim yarışmamızın çizgisinin çok dışına taştığı için bir karar vermek zorundayız.
Şifa.
Ve bu karara göre
Yeniden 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 hadi.
Anneanne saklanın.
Evet kazandık.
seni
Yeah!
Bakalım en iyi biz miyiz?
Maalesef Survivor 2024'ten ayırmak zorundayız.
Ah be, ben değilmişim.
Elediler. Anne elendi.
%73'üm.
Elendi işte, yorumlarda bugün hep diyorlar Pınar çok da hareketli. Yani Pınar'ın da elenmesi lazımdı. Durup dururken olmuyor böyle şeyler.
En iyi kim?
Anne, onun arkadaşıyla kavga ettiler ya.
Ay, bir şey yapayım.
Ama arkadaş arkadaş kavga etmez.
Bunlar da kimi sevmişti?
Evet, etmemesi lazım.
Şu güzeldi. Beni öldürdü.
Demek ki gerçek arkadaş değilmiş öteki.
Ona çok laf söyledi, kızdırdı bunu. Demek ki
Bizi ve bu var.
Evet, demin de söylediğim gibi
Gülcan istediler mi?
Tamam.
Yani diyorlar ki orada
Bu kadar da video. Like
hayatta insanın başına
ayırabilirlerdi, tutabilirlerdi, bu hale gelmezdi.
atmayı ve abone olmayı unutmayın.
bazen